Peki çok mu çalışmalıyız? Şimdi ben çok çalışılması taraftarı değilim. Kaliteli çalışmalıyız taraftarıyım. Şöyle bir şey düşünün. Mesela basketbol antrenörüyüm, basketbolcuyum ve ben acayip çok çalışıyorum, çok çalışıyorum, çok çalışıyorum. Her gün 1000 tane şut atıyorum, bir türlü şutum gelişmiyor. Mümkün değil. Eğer ki topu her gün alıp da şöyle şöyle atıyorsan o topun girme şansı yok ki. İstediğin kadar çok at. İstersen 10.000 tane daha sokamazsın ki. Bunun bir tekniği var. Bu teknikle atman lazım. Yani kaliteli çalışmak gerekiyor. Kaliteli çalıştığında başarılı olacak. Ben günde 15 tane sunum yapıyorum. O müthiş çok çalışma. Peki nasıl? Pek verimli olmuyor. Neden? Bilmiyorum. Günde 15 tane sunum yaparsan olmaz ki. Yani araya mesela Baha 17 tane yapmış. Müthiş bir rakam gerçekten. Ama 15 tane sunumu sürekli yapan bir adamı düşünelim. Sunumu 15-20 dakikada yapar. 15-20 dakikada bu iş olmaz ki. Araya bir tane sıkıştırıp konsantre yapabilirsin. Ama ben sürekli 10 görüşme yapıyorum. Sürekli 15 görüşme yapıyorum. O çok çalışmakla kaliteli çalışmak arasında bir fark var. Bu yüzden kaliteli çalışmayı çok yapabiliyorsanız bu süper bir şey. Ama önce çalışmanızın kalitesini yükseltmek lazım. Kalite yükselmeden çok çalışmak kesinlikle iyi bir şey değil. Doğru ve düzenli çalışmak işi toparlıyor. Ben işe ilk başladığım sanırım 2 ya da 3 ay, bakın hiç abartmıyorum. Her gün 7-8, 7-8, en az 7-8 görüşme yapıyorum. Sabah 6 civarında evden çıkıyordum. Gece genelde 2 civarında eve gidiyordum. İlk 3 ayın böyle bir 90 günlük tükenişim vardı gerçekten. Sonra ne oldu? Rakam yavaş yavaş düştü, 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 düştü. Şöyle bir düşünüyorum da son 3 ya da 4 aydır herhalde hiç görüşme yapmadım. Çünkü artık yeni görüşmeye ihtiyacım biraz daha azaldı. Konsantrasyonlarım çok daha farklılaştı. Grup toplantısı yapıyorum, strateji yapıyorum ya da özel aktiviteler düzenlemeye çalışıyorum. Bu yüzden süreç içerisinde çalışmanızda da farklılıklar olacak. Ama en önemli tavsiyem çok çalışmak değil de kaliteli çalışmak esasının olduğu bir işteyiz. Ama kaliteliyi çok yapabiliyorsanız bu gerçekten de çok iyi bir başarıdır. Hepimiz şöyle bir şey hayal ediyoruz. Benim ekibim şöyle olsun, böyle olsun, takım olalım, çok iyi olalım, beraber olalım, kariyer olsun. Ama herkes sizin gibi olmayabiliyor. İnsanları değiştirmeye çalışmayın. İnsanları sizin gibi yapmaya çalışmayın. Bunu yapamazsınız. Ama ekibinizdeki kişilerin düşüncelerini değiştirebilirsiniz. Yani kişileri değiştiremeyebiliriz ama kişilerin düşüncelerini değiştirebiliriz. Ve kişilerin düşünceleri değişince çok daha verimli bir çalışma ortaya çıkar. Benim gene size nacizane bir tavsiyem.